Merhaba. Anne onu gitti.
Merhaba, aferin.
Onu.
Onu getireceğim. Ne girdi bizim balkona az önce?
Kuş. Kuş.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Nasıl girdi ya? Çiçeklerimizi de kırmış. Ne yaptık? Yakaladık mı onu?
Evet.
Birazdan salacağız ama değil mi?
Evet ama birazdan halde.
Evet, çok tatlı bir kuş. Bakalım mı? Sevelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi gelin bakalım. Bak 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 bak. Ay aman aman aman. Hadi sevin.
Anne.
<laughs> Sevin sev.
Ama oraya koy.
Kafasından birazcık sevin hadi. Hadi kafasından birazcık sevelim.
Ama oraya. Ne?
Kafasını birazcık sevelim.
Aman oraya.
Aferin. Bak ay korkuyor ama şimdi.
Aa, gözlülü var. Aa, gözlülü var.
Evet. Gözleri var, gagası var.
Onun orada da karnı var mı?
Orada karnı var. Hangi renk bu kuş?
Koli.
Evet, gri. <laughs> Aferin.
Evet. Koli. Burada da koli.
Çok tatlıymış.
Anne bak orada da koli kuşlar.
Evet, orada arkadaşları onu bekliyor.
Yani bir de ha onun o da diye mi?
Tabii arkadaşlarının yanına gitsin diye arkadaşları orada bekliyor bu kuşu.
Bu mu?
Birazdan salacağız. Evet. Bak ayakları da kırmızıymış Emirhan.
Evet. Ayaklarına bakayım.
Çok güzel değil mi?
Ayak giymişi.
Sevmek istiyor musunuz mu?
Evet.
Sevin hadi.
Ama koyma lele.
Tamam.
Kaşar.
Birazdan salacağız onu.
Anne oraya senin de biraz bir mi oraya?
Hı. Hayır hayır, içeri giremez. Şimdi salacağız onu, dışarıya gidecek.
Dingil olur.
Çünkü tüyleri dökülür. Çok tatlı değil mi? He?
Öyle de seviyorum.
Sev, sev.
Çok güzel kuş.
Bak, evet. Ama çekiştirmeden böyle narin narin sev. Tatlı tatlı.
Aa, bak onun dost. Minnoş.
Çok şeker.
Anne. Minnoş.
Minnoş mu koydun ismini?
Ama kuş mı?
Evet. İsmini koydunuz mu siz onun? Minnoş mu?
Yaptı.
<laughs> Minnoş?
Yani o lidi kaka değil mi?
Minnoş. Orası gagası. Oradan mama yiyor.
Öyle bakayım. Gözünü kapat.
Orada mama yiyor. Çok tatlı bir kuş.
Anne gözüne yapıştı.
Evet, çok şeker, çok tatlı. Ay.
Siliyor.
Bak bak bak. Dur salacağız şimdi, bekle.
Mami değil mi?
Hadi tut bakalım. Ama ben bırakmam. Sen de sev. Hadi Masal gel sen de sev.
Ay tutacağım.
Sev sen de.
Tut kap, tut abi tut.
Ay.
Kakasında. Hadi dört abi tut olasında.
Anne.
Oradan tutun da lulu.
Oradan tutarsak.
Anne kesmiyor bizim elimizden.
Evet ama çok sıkma, çok sıkma, korkar. Çok sıkma. Çok sıkma.
Yine eliyorum.
Hadi bırakalım böyle yere.
Ama bırakma koku.
Aferin.
Anne oraya elinde lulu.
Yok. Kuşu kaçırttık elimizden. Hadi çık dışarı. Çık.
Anne el kuşu. Aa, gitti.
Hadi bakalım, bay bay. Gidiyor.
Bye bye.
Bay bay. Gitti.
Gitti değil mi?
<laughs> Gitti. Hadi siz de bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Aferin, öpücük atın buraya.
Kuş gitti.
Evet, gitti artık kuş. Öpücük atın bana. Aferin.
Anne, oradaki kuş uçuyor orada.
Evet, uçtu gitti.
Orada değil mi?
Evet, oradaydı. Oraya gitti artık. Hadi bakalım, gidelim biz de.
Onu derdim.